Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz, umarım iyisinizdir. Efendim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenen ve yorum yapan arkadaşlara da tekrardan teşekkür etmek istiyoruz. Şimdi medeniyet mirasımız gelmiş. Ee, ne açabilir? Araştırmayı hemen bir açalım. Askeri akademi falan da yükseltmeyeceğiz. Şimdi en son şu orta bölgedeki Kilikya Ermeni Krallığı'nı almıştık. Onlarda bir iç isyan çıktı. Kıbrıs Krallığı da bir savaşa girdi. Ben e, göremedim açıkçası. Bir, maalesef yanlışlıkla bas birinci hızda kalmış oyun. Bir ufak bir mola vermiştim ben de. E, şimdi birazcık bekleyeceğiz. Şu an güzel bir paramız var. Para olarak gayet hoşuz, güzeliz. Biraz zamana ihtiyacımız olduğunu düşünmekteyim. Şöyle bir kontrol yaparım. Kontrol yapalım daha doğrusu. İttifakımız var, vasalımız var. Bir savunma paktımız şu an için gözükmemekte. Peki savunma paktını kimden alabiliriz? Hmm. Aramız gerçekten herkesle. Uh, yoruldum. Berbat. Aramız herkesle berbat. Atina Dükkalığı'nı da orada ısırmışlar. Kırım Hanlığı'nda bir savunma atamıyoruz. Şu an savunma paktı falan yapabilecek durumumuz yok. Neyse alışmış olduk, öğrenmiş olduk. Evet, hiçbir şekilde şu an şey yapamıyoruz ya. Bir mahkemeyi yükseltelim. Gelirimiz arttı biraz daha. Tamam. Bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Bekleyeceğiz. Bakalım nereye kadar gidecek bu tantana diyelim. Evet, şimdi Kıbrıs Krallığı'yla savaşırsak tek önemli değil de gel benim kendi vasalım bana savaş ilan ediyor. Hiç öyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Benim kendi vasalım bana savaş ilan ediyor. Savaştaymış. Oraya dahil olmaya ne gerek var şu an bilemedim. Aha. Savaşta kaybediyor. Ulan ateş kesim olmasaydı kesin saldırırdım ya. Tüh. Biraz bir limanı inşa edelim biz. İnşa edelim. Moralim bozuldu. Yap liman yap biz abi. Aa güzel. Alaylarımızı yükseltelim. Memlükler bizi şu an takviye ediyor. Para olarak. Sağ olsun var olsunlar. Başka ne ve savaş genişliği bir daha basalım. Güzel. Yeni araştırma yaptık. Kraliçe Kan- Kraliyet Sarayı. Tamam. Bizans İmparatorluğu'nun anayda. Bakalım. Evet, gerçekten Bizans İmparatorluğu şu an kötü bir durumda diyebiliriz.
Akkoyunlulara bakalım. Ne yapıyoruz lan? Klik ki ateşkes. Saldırabiliyor muyum? Sen onu söyle bana. Saldırabiliyorum. Çok güzel. Durumları da berbat. Evet. Yarım kalan işimizi artık bitirebiliriz. Ordu bakımını bir arttıralım biz. Bir yarım kalan işimizi de artık bitirelim. Zaten iç isyandan bunalmış bir ülke görüyorum ben burada. Oha, iç isyana bak. Güzel. Ne yapıyorsun sen? Güzel. Talepte bulun, öner diyelim. Burayı da kendi himayemiz altına almayı başaralım. Çok güzel. Çok güzel oldu bu iş. Kayseri'ye girdin. Ustalık çağı. Güzel. Basamadık. Ordu bakımını düşür. Görevler. Neymiş görev? Ne görev yapmışız abi? Miras puanı vesaire. Asimilasyonlarımızı yapalım. Güzel oldu be. Ha? Hatay'ı falan da aldık. İskenderun falan aşağı doğru indik şu an. Humus bölgesini de aldık. Humus mu orası? Homs diye geçiyor da. Humus. Neyse. Hama'ya kadar aldık işte. Sırada Kıbrıs Krallığı var. Vallahi tek ile yalnız başına ha. Şş. Bir şey söyleyeyim mi? Bunları burada gerçekten ham ederiz. Bak. Bu bölüm Anadolu'nun bütünlüğünü sağlama bölümü gibi bir şey olur bizim için. Muhteşem olur. Ee, nerede? Ne görev yapmışız? Miras kilidi. Tamam okey. Medeniyet mirası. Eyvallah sağ ol. Yağma, vasal gelirleri, ittifak sayısı, danışman becerisi sayısı ver. Terfi ettirelim danışmanlarımızı. Çok güzel. Bence hemen bir savaş. Hemen bir savaş. Hazır böyle bunlar zayıf, güçsüzken bu savaşı yapmamız mantıklı. Teke karşılayalım. Doğrudan atakta çünkü artı üç bonusum var. Komutanı yokmuş. yirmi bir binlik bir kuvveti burada ezmeye başardık. Bir daha yakalayalım. Yakalayamadık. Takış. Sıkıştır şunu. Çok güzel. Güzel. Memlük de onu kovaladı orada. Bitti. Öner. Çok güzel. Kıbrıs Krallığı'nı hemen kendi himayemize katmayı başarıyoruz. Çok güzel. Çok güzel. Burada ne var? Hospital şövalye. Atina dükkanı çok küçük. Gel Memlük. Gel abi, bunları da bir kafa atalım. Ne olacaksa olsun. Gel abi. İnşallah Hospital şövalyeleri bizi burada ısırmaz. Evet. Çok güzel. Daha önceki savaşlarda zayıf olduğunu görmüştüm ben bu arada. Çok güzel. Şimdi bahaneyle Atina dükkanlığını da ısırdık ha. Çok güzel, çok güzel. Talepte bulun. Öner, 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 öner. Ver bize hemen. Hemen ver bize.
Cihanbeyli kısmına gel hadi. Cihanbeyli kısmına gel. Tamam. Aa, bak bu iş bu kadar işte. Muhteşem. Biz yine bir seçelim. Kıl olduğumuzları, kıl olduklarımız Bizans İmparatorluğu seçilebilir. Burada ne var? Çok büyük toprak kaybetmiş bu arada Bizans ya. Olduğu kadar bir asimilasyon. Memlükçüm, ittifak şimdi sen galiba çok istemiyorsun artık. Benim agresif genişlemem de biraz yüksek. Ben biraz fazla genişledim galiba. on üç nokta dört ordu bakımını kapatmayı unuttuk. Güzel. Asimilasyonlarımızı yapalım. Aa, liderimiz öldü. Aman yarabbi. Kim? yedinci Selim gelmiş başa. Ulan bu Selimlerden çektiklerimiz yok. İnsan gücü ve general maliyeti güzel. Ben asimilasyon farklı dinde var. Evet, yeni araştırmamızı yaptık. Rüzgar değirmeni şu an araştırıyoruz. Avantaj puanı. Ne verebilirsin abi bize? Ne vereceğim bize abi? Ekonomide bir geri yeni bir şey var mı? İdarede yeni bir şey var mı? Anladım. General maliyetini düşürelim o zaman. Ne yapalım? Biz de böyle bir şey karar verelim şu an için. Güzel. Eratna'yı aramızı düzeltsek iyi olur. Oo, herkesle mi bir insanın arası kötü olur? Abi bu nedir ya? Ayva yedik. Herkesle mi insanın arası kötü olur? Bak falan. Abi ittifak olmak isteyen var mı ya arkadaşlar? Hop. Saygıdeğer e, uluslararası devletler. Yani bir ittifaklık bir şey düşünen yok mu ya? Asimilasyon. Medeniyet mirası geldi yine. Agresif genişleme, hastalık ölümü. Evet. Benim çok hastam var ya. Benim çok hastam. Memlük. Benimle ilişkilerini düşürme. Şşş. Hareketlerine dikkat et ha. Cebeli Şam. Kör nikahında. Eretna'yı yesem yerim burada vallahi. Ama benim bir tabii önce danışmaya ihtiyacım var. Şey, e, danışma ne alaka ya? Rodus heykelini yapalım bir. Benim önce bir müttefike ihtiyacım var. İttifaka konuşamadım. altı seksen iki ver abi. Berkay Topal adamsın. Güzel. Arayı düzelttik. Arayı düzelttik. Sıkıntı yok. Rahat ol ortam. Aha. Tekeli şey bitmiş. Kimi kimsesi yok. Antalya'ya seri bir hücum basalım abi biz. Gir. Çok iyi. Çok güçsüz bir ordusu var. Çok güzel.
Toprak bütünlüğü adına bunları yapmak zorundayız. Çok güzel. Şu an Anadolu'nun güney kısmının toprak bütünlüğünü sağlamış bulunmaktayız. Şu an acayip mutluyum. Acayip mutluyum. Askeri akademi general generali arttıralım. İyi bir komutan gelsin bize. Bize iyi bir komutan gelsin. Generali arttıralım. Çok güzel. Birkaç liman. Oo ne birkaç oğlum. Dünya kadar liman inşa etmemiz. Arayı kırdık arkadaşlar. Artık bir deniz devletiyiz. Deniz devletiyiz. Güzel. Eratlı benim seni daha çok ısırasım var ama ne yapacağız o işi be? Ben bunu reddedeceğim. Çünkü benim Eratlı'yı ısırasım var arkadaşlar. Bak bak kimsesi yok. Hemen ilişkiyi boz. yirmi üç, yirmi üç, yetmiş, kırk. Benim disiplinim daha yüksek şu an. Her şeyim daha yüksek. Saldırmazlık paktını kabul ettim. Umarım bana saldırmazsın bu kadar olaydan sonra. Yoksa Şirvan sana bileneceğim. Yani ben söyle ayıktırayım da. Ya Kırım'la senin ne alakan olabilir ya? Kırım gelene kadar ben seni döverim bu arada. Ha, onu söyleyeyim. Hmm. Bence döverim ben seni Kırım gelene kadar. Sen biraz kaşınıyorsun. Kaşıyacağım. Bekle. Araştırmamız güzel. Oo çok iyi. Ha amacın zaten oydu. Kırım arkını alıp bana savaş açmaktı senin kendince ama ben senin şimdi kafana bir tokat atacağım birazdan dostum. Bekle geliyorum. Bekle. Hadi Allah'ım. Hadi. Yendim. Kabul ettim lan. Jalert bana ittifaklık attı. Hadi oğlum. Yendik. Heh, başkenti de aldım. Oh. İkisi birden saldırdı da çok hızlı gittim oraya göremedim ya. Yürü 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 yürü. Tamam savaş bitmiş. Bana niye söylemiyorsunuz ya? Talepte bulun. Öner. Uuu. İşte bu. İşte bu abicim. Kulu bölgesini geri çek orduyu. İşte bu. Artık işin rengi değişti. Artık öyle bir alelade bir oba değiliz artık. Bundan sonra herkes hareketlerine dikkat etsin, tamam. Sen de adamsın lan. Son dakika götümü kurtardın birader vallahi yanlış anlama. Olmasaydın yani sıkıntılara düşüyorduk yani. Güzel.
Şimdi Germiyanoğlu Beyliği tabii şu an bizi iyi itaat etmekte açıkçası. O yüzden Germiyanoğullarını e, üstüne gitmek istemiyorum. Toprak bütünlüğü adına. Şu an bizi iyi itaat <clears throat> ediyorlar. Özür dilerim. E, bir müddet <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bir, ne oldu? Bir şey mi yaptık arkadaş? Birinin hakkına mı girdik? <clears throat> Bir müddet bir dinlenme aşamasında kalabiliriz. Niye kırk bin değil otuz dokuzda kalmış? kırk yapalım, ben sinir olurum. Danışmanım öldü. yedi seksen bir, yedi yetmiş sekiz. Cenk Sarıoğlu'nu seçtik. En iyi araştırma veriyor. En iyi araştırma veren beni kapar. Şimdi bizim artık ekonomik olarak biraz artık Anadolu'da bekleyip ekonomi üzerine yatırım yapmamız lazım. Şu an prestij olarak birinci sıradayız dünyada. İyi bir prestijimiz var. Ama çok iyi değiliz. Kesinlikle şu an öyle daha artistlik yapacak bir durumumuz yok. Akdeniz bölgesindeki topraklarımız, adalara vesaire buralara biraz liman inşa edelim. Bak okul araştırması oldu şimdi. Tamam. Ben yine bir ordusal ilerleme yapayım diyordum ama pek bir şey yok gibi. Danışma havuzu, vasal. Danışma havuzunda danışmalarım çok kötü bu arada. Hiçbirinden memnun değilim. Asla istediğim danışman gelmiyor. Danışma havuzunu arttıralım. Mantıklıydı bence. Evet, askeri birimi de arttırdık bir tık. Bir tık bir asker artış yaptık. Şimdi durum ne oldu? doksan bine kadar çıkabiliyoruz. iki, üç, dört tane de elit şövalye bastım şu an. Peki alay geliştirmem var mı şu an benim? Bir alay yükseltmem yok. Hepsi şu an on numara beş yıldız bir gelişme söz konusu. Dın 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 dın. Atlı okçum biraz az ama mancınık açığını kapatır diye düşünüyorum. Beklesin biraz daha dolsun. Güzel, liman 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 liman. Evet, yeni limanlarımızı hemen çok hızlı bir şekilde. Ah ulan oraya yapmasak iyiydi, neyse artık her yere. Tamam, limanları yaptık abi. Şimdi tahıl çiftliği. Yettiği kadar, paramızın yettiği kadar bir tahıl çiftliği yapalım. İç kademeyi de güçlendirelim. Savaşlarda maddiyeten ve nüfusen sıkıntı yaşamayalım. Evet. Güzel. Bunlar nerede peki? Sorgun Yozgat. Güzel. Tahıl çiftleri de inşa et. Evet. Şimdi buraya kadar gayet güzeldik. Aylık araştırmamızı arttırsak bir şey yapıyor muydu? Tamam. Evet, bekleyelim biraz. Bu, bu süreçte biraz liman inşa edelim birazcık daha. Birazcık daha liman inşa edelim. Böyle Akdeniz. Aha! Jalayır Suriye'yi savaş ilan ediyor. Hemen katılalım. Orduyu arttırdık. Ama Memlük de gelecek. Öyle olmuyor muydu o iş?
Eski ittifakımızı savaş. Savaşa girdik eski ittifakımızla şu an. Güzel, burayı aldım. Devam et. Burayı da aldım. Yardım. Yardım, adam bana saldırıyor. Yardım edin lan, adam beni yendi lan. Sizi Allah kahretmesin ya. Adam beni yendi orada ya. Bitirin artık şu savaşı. Bu kadar mıydı barış anlaşmanız ha? Tamam, almış en azından. Kendini almış. Buraya geri dön. Tamam. Çok güzel. Birazcık burada uslanabiliriz. Yavaş yavaş. Biraz vakti ihtiyacımız var. Agresif genişlemem zaten çok yükselmiş ya. Lan danışmalarım ölüyor lan. İdare, bina maliyeti ve inşaat süresi aldık. Buradan da hiç işime yarayacak hiçbir şey yok. Vergi verimliliği ve yurt var şurada bir. Ekonomik bina maliyetleri. Ha, bunu alalım. Bol bol liman yaparız. Bol bol liman yaparız. Güzel fikir. Ben beğendim. Ne oluyor bunlara? Bunlar savaşta. Yiyin birbirinizi. Ben de bahaneyle şunları mı saldırsam acaba? Gel bakayım. altmış sekize düşmüş. Askeri akademiyi bir tık yükselttik. Bence bahaneyle bunları saldırabilir. Ordu bakımı da. Aç bunu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yendik. Talepte bulun. Öner. Bak bahaneyle bu işi de halletmiş olduk. Dön geri şimdi. Geri dön. Kırşehir'e geri dön. Tamam. Biraz daha şu an ee, güzeliz. Biraz daha güzeliz. Hemen asimilasyonları yapalım. Ordu bakımını kız. Of, otuz dukatlık gelir var. Danışman. La oğlum siz niye ölüp duruyorsunuz ya? Eren Alper seçelim var. Ne yapalım? Şu an en müsait o var. Arif Dikmen dokuz altı çok güzel. altı yüz olmuş mu? Olmamış. Bekleyeceğiz. Binalar. Şunu bas. Liman. Ha, yeni limanları da inşa ettik miydi? Parayı para demeyeceğiz şimdi. Güzel oldu oraya aldığımız. Birazcık daha kalmış ama güzel oldu. Şu altı şu agresif genişlememiz çok yüksek. Çok yüksek. Biraz sıkıntılı. Limanı yaptık. Tahıl çiftliği. İç kademeye şöyle bir tahıl çiftliği yapalım. Para yetmedi. <laughs> Fakirliğe bak.
Tamam. Tahıl çiftliği de yaptık. Bunları biri bir dövüyor şu an. Bir dövüyor. Öyle böyle değil yalnız. Yani bir dövüyor. Evet. Kendi kendimize bir şeyler geliştirdik. Güzel. Arttıralım şu danışma modunu. Hiç sevmediğim kişiler hala gelmeye devam ediyor. Şimdi şurada şu, şu, hmm, Bizans'la aramı düşürebilirim. Bizans'ı almak istiyorum. Germiyan oğulları desen. Bak bu desen ayrı sıkıntı. Bak bunu, bunu aklına alacağım bunun. Savaşlarda yardım etmez. Bana, bana bir tane faydası yok ya. Ne iş yarar ya bu? Geri al top. Ya bu ne iş yarar ya? Arttır orada bakalım. yirmi altı binlik kuvveti var. Gir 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 gir. Hadi oğlum. Aslanım benim. Aldık. Ah, kaydedecek zamanı çok iyi ayarlıyorsun gerçekten. Seni tebrik ederim şu an. Talepte bulun. Öner. Al. Ya yıldırdı beni ya. Heh. Lan ne bir savaşta yardım eder ne bir şey. Hiçbir faydası yok bize ya. Güzel asimilasyonu yaptık. Ha, altı yüz puan. Araştırma. Ulan ülkede araştırma yapamıyoruz be. Balıkçılık tesisi hemen. Büyükbaş. Severus. Büyükbaş tesisler kuralım. Bu neredeymiş? Olur. Başka? Yok. Güzel. Mahsul çiftliği. Hemen yapalım. Hemen. otuz dukata kadar çıktı. İlk, ilk defa şu an bu kadar çok para görüyoruz ya. Şaka gibi. Atlı okçu bir tane, bir tane. kırk iki olsun, o kırk bir olmasın. Heh, sabit. Ben sevmiyorum öyle şeyleri. Başkentimiz Erzurum'da kaldı şu an. Akkoyunlar olarak kalacak orada da zaten. Ana oğlum bunları ne yaptılar la burada? Şirvan'la ittifak olmuş ya arkadaş ya. Şirvan da bunu kabul etmiş. Ya sen sıkıntılı mısın? Sen nesin ya? Seninle anlaşma falan al. Kabul ettim de yani. Senin gerçekten sıkıntıların var. Ben sana söyleyeyim bak. Şirvan. Kiri Akademi'yi yükseltelim. Çünkü içimden biri yakında sıkıntıya düşeceksin diyor. O hissi dinlemem lazım. Ş- Aa, ittifakımla arama bak ne kadar düşmüş. Memlüklerle aramızı arttıralım. Şimdi iki tane Suni, Sunni devlet aramızı arttırdık. Sünni, Sünni, Müslüman devletle. Niye bu kolay olan şeyi neyi daha zora çektiysem. Etrafımızdaki diğer devletler, büyük devletlerle aramızı böyle bir arttırsak iyi olur. Bizans'a savaş açsam karada Bunlar mühim değil. Karadağ da çok mühim. Feodal mahkeme. Top top toptan topu aç bize. Var mı var. Top varken ne olacaksa. Aylık araştırmayı arttıralım. Kanun. Ne var abi kanunda? Yargı sistemi. Feodal mahkeme. Kabul ettik. Maksimum seviyede getirmişiz şeyi. Güzel oldu o. Tamam. O yukarısı biraz sıkıntı. O yarın gün elimizden bizim çıkabilir. O yüzden onu maalesef ki yapamayacağız. Madenlere evet ağırlık verebiliriz. Madenlerimiz önemli. Madenlere ağırlık. İttifak sona erdi. Belki bir daha adam ben ittifak olacak diyecektim. Eksi kırk dördü gördüm ve vazgeçtim. Üzücü. Hoş değil. Ayıp denen bir şey var. Aha. Ne oldu? İç savaş mı var? Savunma paktı atmış oğlum. Aynen, iç isyan var. Bir savunma paktı atmış adamlar. Anladım. Olacak ya inşallah şu işler bir düzelsin. Halledeceğiz ya inşallah. Müstakil. Müstakil. Ha, küçük devletçikler silsilesi burada da bizi karşıladı. Ben biraz daha madeni yatırımlarımı yapayım da yarın bir gün sıkıntı yaşamayalım. Mermer ocağı. Kağıt fabrikası bir tane varmış. Cam. Yaparız. Yukarı iki toprak şu an biraz sıkıntılı olduğu için arkadaşlar onu o kısmı dokunmuyorum. Tekrardan söyleyeyim. Orası biraz kaybedebiliriz orayı ya. Yatırım yapmak oraya mantıklı değil şu an maalesef. Hani böyle düşünmek ne kadar mantıklı. Güzel. Zeytin. O millet birbiriyle savaşmakta. Nerede benim orada mı? kırk iki bin. Yani korktum ya. Şimdi bir hmm, orduyu birazcık daha mı arttırsak diye de düşünmüyordu. Yeni bir ordu diyelim. Ne kadar para istiyor? on tane ver. on tane buraya ver. on. Para yetmedi. on, yirmi, otuz, kırk yapacaktım. Bulu. üç tane daha bundan basacağım sonra. bir, iki, üç. Ya sana değil ya. Sana değil ya.
Tam çift sayı olmak zorundasınız. Çift sayı olmalısınız. Danışmanım nasıl yok? yedi elli bir. Güzel bir oran. Ver. Berkay Alper ver. kırk dört. Daha bitmedi ki. Biraz buna mancınık eklemem gerekiyor. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz. Tamam, hızlandır. sekiz, dokuz, on yap hadi. Hadi olacak o. Ben biliyorum. Olacağını biliyorum hadi. dokuz, on. Ordu oluştur buraya doğru. Alayları seç. Güzel arttır. elli binlik bir kuvvetimiz oldu. Kerem Taşdemir'i burada seçtik. Güzel. Şöyle bir şey yapalım. kırk dört bini Erzurum'u gönderelim. elli bin. Oh yavaş. elli bin de burada kalsın. Tamam. Güzel oldu, güzel oldu. İki taraflı böyle ayarlamış olduk. Hoş oldu. Avantaj puanını bir aylık araştırma basalım tekrardan. Sanki başkenti yükselttik de aylık araştırma basıyoruz. altı yüz olduğunu göre deneyimli generalleri açabilirim buradan. Aynen. Deneyimli generalleri açabilirim. Cam işleri. Ha o şey değildi ya. Neyse olsun olur o kadar. Kamp. Koyun çiftliği. Bak bak bak. Yatırıma bak bak. Bunlar önemli yatırımlar bunlar. Önemli. Güzel. Eyvallah Şirvan, sen aranı benimle iyi tutuyorsun. Farkındasın bazı şeylerin değil mi? Çakal, koyun çiftliği, tuz madeni. Yeter ya artık. Agresif genişleme kaç? otuz yedi nokta dörde düşmüş şu an agresif genişleme. İyi bir düşüş. Saldırmazlık paktımız bitti. Şirvan kabul ediyorum. White senle de kabul ediyorum. Bak güzel oldu. Bizle o anlaşmayı yapması. kırk dokuz elli dukata arttık. Tamam. Yeter bu kadar. Arkadaşlar bu bölümlük buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. İzleyen herkese çok teşekkür ettik. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.